Zengin evi tuhaftır. Mesela zengin arkadaşlarınız varsa zengin evine gittiğiniz zaman sağda solda bırakılmış paraları görmüşsünüzdür. Böyle beş lira var, on lira var. Değil mi? Onları almayın. Onu söyleyeyim. Şimdi ne zaman gitsek sağda solda para var. Bunu gören fakir zihniyeti şey düşünüyor. Kesin bizi test etmek için koydu ha. Değil mi? Yalan mı? Yalan. Test ya. Hırsız mıyız değil miyiz? Ona ona bakacak. Gerçekten öyle değil. Alkışladınız, sizin de biliyorum hissetmişsiniz aynı şeyi ama gerçekten öyle değil. Değil değil. Ben inceledim. Mesela para üstü kullanmıyorlar. Ondan mesela yüz lira pizza mı aldı? Bak biri evet dedi, zengin var orada biliyor. Biliyor. yüz lira mı pizza mı aldı? otuz lira kaldı ya. Bu bitti amına koyayım yani. Ben ne yapayım? Bu on beş lira almış at bunu ya. Bunu at gitsin ya. Ondan. Mesela git pantolonu giymiş ya. Mesela atıyorum bunu bugün giydi çıkardı asmış. Orada böyle pantolonlar vardır. Elini at hep böyle on lira çıkar. on beş lira çıkar. Ben almadım. Size anlatmak için baktım. Ondan. Hep çıkar. Vallahi bak unuturlar. Hep böyle aa siktir bende yirmi lira varmış falan diye. Hep böyle unuturlar. Zenginler tuhaftır. Ama arkadaş çevresi beni deli ediyor. Gerçekten. Mesela şöyle bir arkadaş çevresi var. Çoğu nazardan korkuyor. Ulan nazar var. Var. Mesela benim halama nazar der. Size desin ki saçlarınız çok güzel. Saçın yanar. İkinci gün. Yanar. Gözlerin çok güzelse gözün çıkar. Nazar var. Ama şöyle bir şey yapıyorlar. Yeni çocukları olmuş bebekleri, çocuklarının kafasına smiley koyuyorlar. Ee, anlamayanlar için smiley. Ben Kürtçesini söyledim. Aynen emoji. Böyle hani çocuğa nazar değmesin. Hepsinin çocuğu oluyor. Smiley koy. Oğlum, oğlum diyorum koymayın, sizin çocuğuna nazar değmez. Çünkü ben senin tipini biliyorum. Böyle smiley'i bir kaldır. He, pf, bok gibi çocuk var orada ya. Beni götürdü falcıya. Daha doğrusu şey diyor, kahine gidelim acaba komedyen olabilecek misin? Kahine gittik yani falcıya. Beni gördü böyle yapıyor. Dedim ne yapıyorsun abla, bu nedir amına koyayım? Negatifi alıyorum. Acayip nazar negatif var üstünde. Dedim bence sen gazın var ya. Bu nedir ya? Ama iyi bir kız, seviyorum. Arkadaş olmamızın en büyük sebebi travmalarımız aynı. Ortak travmalarımız var ama kızın biraz değişik. Mesela şöyle travması var. Çocukken acıklı bir ortam. Babamla birlikte Disneyland'e gittik. Disneyland'e. Biz tatiliye gidemedik ya. Neyse beni dinle.
Orada işte babamın metresi olduğu ortaya çıktı. Aynı, aynı. Benim dedemin iki karısı var, aynısı. Aynı aynı ortak acılar ya. He. Neyse beni dinle. Sonra annem bunu tabii öğrenince koştu gitti. Babam da onun peşinden koştu gitti. Bir yanımda böyle Mickey Mouse, bir yanımda Donald Duck. Kendimi o eğlencenin içinde o kadar çok yalnız hissettim ki. Senin var mı travma? Vallahi biz de çocukken Şırnak'a gittik. He, orası da aynı Disneyland gibidir. Hep böyle bir havai fişekler, bir eğlence, polis kovalar. Aynı Disneyland, aynı aynı. Eylemler aynı Disneyland. Ben de böyle hiperaktif olduğum için ayağım çaydanlığa takıldı. Ayağıma çaydanlık döküldü. Kendimi yanık hissettim. Aynen senin gibi yandım ben de. Bir yanımda amcam. Amcam Mickey Mouse'a benzer. Aynı aynı. Bir yanımda dayım. O da aynı Donald Duck'tır. Ben de kendimi yanık hissettim. Anlaşıyoruz. İyi bir kız ama seviyorum. Mesela beni bir işe soktu. Sene iki bin on bir. Ben de böyle biraz para biriktirdim, on beş bin lira falan. Dedim ki araba alacağım. O zamanlar dolar bu kadar yükselmemiş. Alabiliyorsun normal bir araba. Dedi ki ben de sana ortak olayım. Dedim tamam ol. on beş ben, yüz otuz sekiz o. Bir araba aldık. Üstüme de yaptım. Ben sana veririm ya. Verdim verdim. Mesela iyi bir kız. Fakirlere yardım etmeyi seviyor. Fakir demeyen de. Yani yardıma ihtiyacı olan insanlar diyelim bence. Yardıma ihtiyacı olan insanlar yardım etmeyi seviyor. Şimdi insanlara yardım etmek güzel bir şey. Ama bu yardımı onların böyle gözünün içine sokmak yanlış bir şey. Gittiğimiz her evde abartısız ağlıyor. Sanki ağlamaya gitmişiz o eve. Baksana Yusuf ne halde yaşıyorlar. Fakir adam bakıyor böyle, bu orospu yine geldi diyor ya. Bu nedir ya bu? Şimdi ben bir şey diyorum. Diyorum ki gel paketleri bırakalım gidelim, kalmayalım. Yok yok, benim ağlamam lazım. Yusuf ne haldeler ne haldeler falan. Bir şey desem bana hemen kızıyor. Ya dedim bu yardım değil Allah aşkına. Yani bu fakirlere gerçekten yardım değil. Hem sen dedim yani niye böyle şeyler yapıyorsun? Ver yardımı gidelim. Kızıyor hemen. Öyle deme öyle deme. Dünyada kaç milyon insan aç sen biliyor musun? Sinirlendim, dedim ki kaç ulan söyle. Bana rakam ver söyle. İstatistik kurumuna göre dünyada altı milyon insan açmış. Ne?
Bir de utanmadan saydınız mı ya? Hiç düşündünüz mü? Bir de fakirleri utanmadan saydık mı? Bir de nasıl saydık? Bir fakir, iki fakir, üç fakir, dört. Sen aç mısın? Ölüyoruz abi. Beş, altı, yedi. Nasıl saydınız? Nasıl? Yardım değil. Gerçekten yardım değil. Derneklere harcanan para trilyonlarca, afiş basıyorlar, flyer basıyorlar. Fakirlere yardım etmek için fakirlerin fotoğrafını çekiyorlar. Metrobüste oraya asıyorlar. Ulan bunların hepsi masraf zaten, geri zekalı. Fakire yardım mı etmek istiyorsun? O parayı direkt ver. Evet, direkt ver. Gerçekten arkadaşlar kusura bakmayın ama aç insanlar kimsenin umurunda değil. Benim umurumda değil, söylüyorum değil. Senin değil, senin değil, senin değil. Düz mantık yapacağım. Birazcık geri zekalıca ama çünkü umurumuzda olsaydı öyle insanlar zaten olmazdı. Değil mi? Demek ki varlar. Eyvallah abi. Umurumuzda değiller. Biraz duygusal varlık öyle. Neyse ne diyordum? Arkadaş çevresinden bahsediyorum. Mizaha geri dönelim. Çevresi tuhaf. Geçen yılbaşı bir parti düzenlediler. Havuzlu villada. Beni de davet ettiler. Dediler ki Erasmus parti gibi yapacağız. Her ırktan biri gelecek. Kürt olarak sen gel. Beni seçmişler. Sağ olun. Ulan dedik belki Ruslar gelir. Belki Ukraynalılar gelir. Belki böyle hani Belarus, beyaz tenli, sarışın. Bir gittim Azeriler var. Ya biz zaten oradan kaçtık. Azeriler partiyi mahvetti. Çünkü bize bütün gece Azeri pop şarkıları söylediler. Nereden bileyim Azeri pop, Şırnak pop ya. Bütün gün böyle geçti. Çık, get, ah. Gözlerimin anlamı, ah. Hasretinle yanasın, oh. Kalk get. Dedim bu bana hiç yabancı gelmiyor ya. Vur, geç. Gözlerinin anlamı, oh. Böyle bakıyorum bir saat, iki saat. Ulan bütün gece böyle şarkılar dinledik. Yeni yıla girdik. Evrensel bir ortam. Bırak bari yeni yıl şarkısını beraber söyleyelim. Hani en azından İngilizce söyleyelim yani. Onu da onlar söyledi. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl geldi. Eski yıl, eski yıl, eski yıl gitti. Dedim siz Jingle Bells'i çok yanlış çevirmişsiniz ya. Bana kızıyor, bu Jingle Bells değil. Bu Azerice yeni yıl şarkısıdır. Tabii tabii ben de Tarkan. Ama torbacı. Ya dedim arkadaşlar eğlenemiyoruz. Yani mükemmel bir ortam yarattık. Eğlenmek istiyoruz. Başka bir yere gidelim. Sonra bizi klaba götürdüler. Klapta da house müzik diye bir şey çalıyor. Yeni nesil house müzik diye bir şeyle eğleniyor. Ben eğlenmiyorum. Gerçekten eğlenmiyorum. Arkadaşlar bir şarkı bir saat sürmez. Bak bir şarkı biter. Bir şarkıda söz olur, bir şarkıda anlam olur. Ritim, B P M değişmiyor. Gittik D J getirmişler. Güya eğleneceğiz. İçeriye girdik. D J çalmaya başladı.
İki saat sonra. Dedim sen bir şey çalmıyor ki amına koyayım. Sen kimi kandırıyorsun ya? Sürekli aynı şeyler ya. Tamam diyor abi bu senin için. Hiçbir şey yapmıyor. Arada bir sadece şöyle yapıyor. Ya bir siktir git ya. Ben eğlenmiyorum. Kimse kusura bakmasın. Söz yok, anlam yok. Dedim beni başka bir yere götürün, çıldıracağım. Çünkü hani güya eğlenmeye gelmişiz. Bir de paranız var, bok gibi eğleniyorsunuz yani. Saçma sapan eğleniyorsunuz. Sonra bizi yeni nesil rap müzik çalan bir yere gittiler. Yeni nesil rap müziğe laf mı atacağım? Kesinlikle atacağım. Orada da yeni nesil rap müzik çalıyor. Var, güzelleri var, anlamlı olanları var, yetenekli olanları var. Onları köşeye kaldır, gerisi boktandır. Şunu merak ediyorum, torunlarınız olduğu zaman ne anlatacaksın? Benim torunum olsa dede dese rap müzik nasıldı? Örnek verebilirim Ceza'dan. Kandım kırdılar uçamadım anne savaş soktular koşturdum. Kalbine açamayan herkesin aklına eğri doğruyu ben soktum. Sonbahar dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gök kuşağındaki bir rengim ben. Çok güzel. Senin torunun sorduğu zaman sen ne diyeceksin ya? Kafam taşak gibi. Böyleydi oğlum bizim zamanımızda. Ne diyeceğim? Bunu mu diyeceğim? Ama Ezhel'i severim. Ezhel iyi müzisyendir. Ve artık yeni nesil rap müzikte sesinin güzel olmasına gerek yok. Anlamsız, saçma sapan sözlerle rap müzik yapabilirsin. Sizin için yapayım bir tane. Mesela sahneye çık, mikrofonu al, elektronik sesi yap. Bizde yok ama ben gırtlağımdan yapmaya çalışacağım. Saçmala ve rap müzik oluyor. Okey, geliyorum. Rapçi geldi. Hey hey. Hazır mıyız? Ha. Okey, başlıyoruz. Bugün yine sarımsaklı mantı yedim. Sarımsaklı mantı severim. Oluyor, salla amına koyayım. Ağzım koksa sarımsaklı mantı yerim. Hey! Seyirci eğleniyor. Biz de sarımsaklı mantı severiz. Sarımsaklı mantı no yedim. Bugün yine sarımsaklı. Hepsi de böyle yapıyor. Mantı yedim. Çünkü kafam taşak gibi yedim. Oh, oh, oh. Eyvallah. Mego götür beni Van'a. Ayaho. Orada gidelim halaya. Velo. Molotofla yana yana. Salla oluyor. Eyvallah.
Mare mare Atıdı katıdı beni. Mare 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 tepede atıdı teni. İne de ba götüdü aladı atıdı beni. İtteten bitta bitta. Ya ne diyorsun amına koyayım? Bana anlamlı bir şey söyle. Sanki ağzında şeker var, hoşuna gidiyor. İtteten bitta. Wow. Patlamadan rap yapın. Kamera nerede? Patlamadan rap yapın. Ya bunu yapıyorlar, okey, elektronik ses ya da artık gerçekten çok basit bir formül daha var. Kelimeleri eline al ve arka arkaya sırala, rap müzik oluyor. Çok basit. Kelimeleri al ve fırlat. Kat, lana, rak, haran, kat, lana, rak, faran. Geldim, gördüm, geldim değil sana, bana olabilir. Onu, bunu bilemedim. Meli, malı, mak, mek, meli, malı, mak, mek, mı, mi, mu, mü, mı, mi, mu, mü. Hey, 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 ho, hey, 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 ho, ho, oh, yeah. Bir de bana diyor ki zencilerim için. Hmm. Oğlum bir iş olsa sen Yozgatlısın ya. Fero gerçekten acayip bir insan. Yani o zenci takıntısı nedir ya? Sanki böyle şey gibi, iç sesi böyle Fero'nun. Benden siyah olduğum için herkes nefret ediyor. Oğlum sen beyazsın. Kendine gel. Okey, bizimkilere laf attım, bizimkilere laf attım. Yabancı rap müziğe laf atayım. Şimdi yabancı rap müziğe de maruz kalıyoruz çoğu zaman dışarılarda. Hiç düşündük mü acaba ne anlamlara geliyor diye. Ben sizin için bir tanesini Türkçe'ye çevirdim. Bak, yabancı rap müziğinde yüzde doksanın anlamı popo, meme ve kadın oldu. Gerçekten öyle. Mesela duyuyoruz. Bakın Türkçe'ye çevireceğim. Lütfen sözler için bana kızmayın. Yani ben birebir çeviri yaptım. Sözler yabancı rap müzikte de aynen böyle. Çal keke.